Hazreti Peygamber'in Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını incelediğinizde peygamber olduğuna dair e, deliller neler diye sorsam şöyle hızlıca bir sıralayabilir miyiz?
Tabii tabii. Öncelikle şunu belirtmek isterim bu tip bir soruda her zaman için. Birincisi, Kur'an'ı biz Hazreti Muhammed'den duyduğumuz için Kur'an'ın içindeki bütün olağanüstülükler Hazreti Muhammed'in peygamberliğinin delilidir. Asıl onun peygamber delili odur. Kur'an'da da zaten peygamberimizin ismi de geçer, Muhammed şeklinde geçer. Yani dört yerde geçer. Ee, Kur'an'ın kendisi peygamberimizin peygamberliğinin delilidir. Zaten peygamberliği inkar edene karşı Kur'an kendisini delil olarak göstertiyor. Hani bu delil gösterme tarzı da Kur'an'ın metodudur. Ama ayrıca peygamberimizin hayatını incelediğimizde gerek Kur'an'da anlatılan gerek ayrı hadis veya siyer kitaplarında anlatılan hayatını incelediğimizde de birçok insanın kanaatini oluşturacak şeylere de kavuşuruz. Nedir? İşte mesela Kur'an'da görüyoruz peygamberimiz fazladan namaz kılıyor. Yani bu ümmete bir şeyler tavsiye edip de yapmıyor değil, değil mi? Eğer ki haşa birilerinin söylediği gibi uyduran bir insan olsa fazladan kalkıp geceliğin namaz kılması için bir sebep yok. Oysa hem Kur'an'da geçiyor fazladan namaz kıldı, bir toplulukta ona tanıklık ettiği, onunla beraber fazladan ibadetler yaptığı. Değil mi? Uykuyu bölmek e, insan için e, zor bir şeydir.
Zor, evet.
Ha, özellikle bir insan uydurduğu bir şey için uykusunu böl. Şimdi inanıyorsanız yaparsınız. Ama peygamber uyduran biri ise bazılarının iddia ettiği gibi o zaman onu yapmakta en çok zorlanan o olurdu. Yapmazdı veya o size farz kıldı. Ben günümüzde öyle bazı sahtekar şeyhler, meyhler var. Hani benden işte şunlar kandırır.
Evet, doğru.
Ben öyle bir mevkiye erdim ki bunları yap.
Ya da benim çocuklarım muaf değil, siz muafsınız. Ben ve çocuklarım muaf değiliz.
Ha, yani bunları ha ben o kadar üst mertebedeyim ki benim her anım namaz, her anım oruç. O zaman bunlar bana farz ise farz diye böyle benzer birçok sahtekar görüyoruz. Peygamberimiz haşa bazılarının iddia ettiği gibi o tarz birisi olsaydı bu ibadetleri herkesten daha titiz yapması düşünülemezdi. Ki Kur'an'da da görüyoruz dediğin gibi bu fazladan ibadetlerini. Veyahut da yine Kur'an'da gördüğümüz şekilde savaşlarda e, Peygamberimiz ön planda, işte kaçanları arkalarından çağırıyor peygamber savaşta. O şekilde yani gününü, hayatını ortaya koymaya kalmıyor, canını ortaya koyuyor.
Evet, bu da çok önemli.
Oysa bir insan, uyduran bir insan onun yalan olduğunu bilir, öyle canını ortaya koyması çok zordur.
Hiç ortada olmazlar, görmeyiz.
Ve yine yine siyer veya hadis kaynaklarından da görüyoruz ki peygamberimizi peygamberliğinden vazgeçirmek için işte çok rüşvetler teklif ediliyor.
Her şeyi ayaklarına seriyorlar, evet.
Çok çok işte acılar çekiliyor. Ufak çocuklara taşlattırılıyor. Üzeri de işte pislikler atılıyor.
Taif'te
Vazgeçirmek için hiçbirinden yılmıyor.
yolundan döndürmüyor.
Hiçbirinden yılmıyor. İşte meşhur bir elime güneşi bir elime ayı verseniz de ben davamdan vazgeçmem diyor. Yani peygamberin E, her şeyini ortaya koyması, ibadetleri, canını ortaya koyması, hiçbir şeyden yılmaması, e, o dönemden birçok taviz alabilecekken, çünkü sonunu peygamber de bilemez yani. İleride bir gün gelecek de Mekke fethedecek olacak değil mi? Karşı taraf daha güçlüyken teklif ettikleri rüşvetlerin hiçbirini kabul etmemesi, doğru yolundan sapmaması, tam eğer ki Allah bir peygamberi yolladıysa ondan ne bekleyeceksek olması gereken hareketler. İşte peygamberimiz de onları görmemizde bence onun peygamberliğinin birçok delilinden bir kısmıdır.
Bir tanesi. Bir kısmı, evet.
Evet.
Aynen öyle. Hocam çok teşekkür